Ayten Alpman. Hem de yalnız tek başına Özgün.
Efsanedir.
R kara. Let's go.
Uzun zamandır hasret kaldım yüzüne.
Yani o kadar unik bir ses ki. Yani aman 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 aman. Yani bir kere kendine has. Yani bu sesi duyduğunuz zaman ikinci bir kişiye benzetmezsiniz. Bu Ayten Alpman ses rengi.
Zamandır hasret kaldım yüzüne.
Koyu bir renk. Gördüğünüz gibi bayağı da yaşının ilerlediği bir dönemde söylediği bir de parça daha da koyu. Tatlı böyle bir alto tonu var.
Muhtacım inan senin bir tek sözüne.
Of.
Yalvarsam ağlasam kapansam.
Şimdi burada şunlara da bakın.
Yalvarsam
Yalvarmak, ağlamak, sol yumruk, ifade, tiyatral
ağlasam kapansam dizine. Döner miyiz yine eski günlere? Uzun zamandır
ve tam canlı baba be.
hasret kaldım yüzüne.
Ha bir de ben neye üzülüyorum biliyor musun Özgün? Biz TRT'de çocukken, yani bizim gençlik yıllarımızda böyle şeylerle büyüdük biz.
Evet.
Piyano çalan bir adam, bir kontrabas, bir davul, canlı çalan insanlar ve elinde mikrofonuyla takır takır sonradan düzeltilmemiş bir kayıtla şarkı söyleyen şarkıcılar.
Ya.
Ve biz iyiyi bunları yapabilen insanlar olarak gördük, anladın?
Yani en büyük şeyi benim şahidi. Çünkü ben 92'de 7 yaşındayken TRT 2 açıktı bizim evde. Ve neler neler izledim yani Rachel Ferrell'lardan şeye kadar.
E tabii. Tabii. Tabii.
Çok usta isimleri gösteriyordu yani dünyadan özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de yoktu henüz.
Tabii. Tabii. Yani buradaki hikayemiz şu.
O tarz performanslar.
Yani biz iyiyi yapabilenler olarak gördük hep. Yapabilen insanlar. Ve bunları gördükçe ben mesela yani o piyanoyu ben de çalmak isterdim. Keşke öyle çalabilsem. Bakın bir özenme başlıyordu. Veya keşke öyle söyleyebilsem. Şimdi bizi özendiren şeylerden uzaklaşmaya başlarsak, anladınız mı? O zaman insanların şeyini yok ederiz.
Ya.
Yani bu abi benim hayatımdaki en güzel zamanlarım Özgün. O gitarı çalabilmek için harcadığım vakittir.
Ya.
En güzel şeydi o.
Yani zaten Heh.
Söyle söyle Özgüncüm, söyle, dinliyorum.
Zaten hocam şu anda o Steinway piyanoyu çalan kişiyi biliyorsunuzdur.
Tabii.
Şevket Uğurlar.
Şevket Uğurlar.
Buradan gani gani rahmet eylesin. Öyle bir caz piyanisti bir daha gelmedi. Oğlu Can Uğurluer'in analizini de yapmıştınız. Reyhan Karaca ve İsel'le Eurovision'a gitmişti 93'te.
Hı hı. Hı hı.
Can abinin babası. Zaten onlar gibi üstadları biz izleyerek büyüdük. İyi ki izlemişiz. Devamı gelmedi.
Evet. O nedenle bunları önemsiyorum ben ya. Yani bunlar ve bizim normalimiz olan bir şeyin şu an böyle böyle anlatıyor olmak da çok icap verici bence yani. <clears throat>
Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Yalvarsam ağlasam,
Bakın burada diyaframını kullanırken daha önce geriye gitmişti. İzleyin.
yalvarsam ağlasam,
Aa, tam rengi öne doğru da hafif eğilerek.
kapansam dizine, döner miyiz yine eski
Döner miyiz? Eski o kuru renk.
günlere? Söyle buldun,
E, en sevdiğim E. Müthiş. Parlak, net, geniş.
buldun mu aradığın aşkı söyle.
U. Söy, L, nefesli olması doğru değil aslında. Ama bir dönemin okuyuşu böyleydi.
Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük gözü yaşlı tek başına?
Yumuşak okuyor ama. O tepeyi öyle bir yere bıraktı. Yani benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı, tek başına. Nefes alarak güçlü bir şekilde çıkarmış. Çünkü benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı, tek deton olma şansı var diye düşündü. Tek nefes giderse, diyaframda nefes bittiği ana denk geliyor. Bu da bir taktik. Benim sevmediğim taktikler. Biz çünkü çalıştırdığımız öğrencileri de bunu geliştirebilmek için tutuyoruz. Özellikle tutuyoruz ki sağlam olsun. Yani daha güçlü olsun abi. Yani neden hani kaçak olsun ama tabii burada Ayten Alpman epey yaşı var. Yaşlanınca en büyük sorun şu arkadaşlar, akciğer kapasiteniz azalıyor. Kapasite azalmaya başladı mı da o nefes daha az tutulmaya başlanıyor. Öyle bir şeyi var.
Yine benim gibi boynu bükük gözü yaşlı tek başına?
Demek istediğim bu.
Söyle buldun mu?
Mesela şu davul. Özgün, ben bu davulu gördüğüm ilk günden beri hep böyle hayalimdi. Adapazarı'nda bizim evimizin altına çok sevdiğim bir arkadaşım vardı, İlker.
Ya.
İstanbul'da yaşıyordu. Gitti davul aldı evine. Ya dedi ki abi ben İstanbul'da aldım ama koyacak yer yok. Emre sizin evin altına koyalım mı bunu? Bana getirdi davulu.
O.
Kendi İstanbul'da hafta sonları geliyor 2 haftada bir. Ben evde böyle bir davul. İçeride salonda duruyor boş. Ben bütün gün evde davul çalışıyorum sürekli yeni öğren. Abi, dünyanın en zevkli şeyi abi. Dünyanın en zevkli şeyi onunla uğraşmak.
Ya.
Aradığın aşkı
Bir de o
Yani o çok zevkli şeyler bunlar. Buyur Özgün.
bir de o metali galiba en iyi biz üretiyoruz. O Zildjian ailesi üretiyor.
Tabii Zildjian. Zildjian. Doğru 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 İstanbul.
söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine?
Ve yine
Benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına. La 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 la.
la. Ayten Alpman'ın ses rengi gerçekten hani bulunmayacak renkler bunlar ya. Kolay kolay gelmez. Kendine has, benzersiz abi. Ayten Alpman ve hakikaten cazdaki tadı çok çok lezzetli. Başınız ağrıdı mı? Kafanız şişti mi? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde değil mi? Müziğin keyfine varıyorsunuz.
Ben pardon.
Kesinlikle. Buyur Özgüncüm.
Hocam ben size chatten bir şey attım. Onu da izleme şansımız olur mu ya?
Valla dünya kadar şey olduğu için olmayabilir Özgün şu an önümde. Dolu.
Tamamdır hocam.
O da mı Ayten Alpman?
Bu şarkının orijinalini attım da o da efsanedir.
Dur hemen bakayım onun üzerine.
Questo sì,
Ha bu orijinali mi şimdi bunun?
Evet hocam.
sorprendo anch'io di essere così.
Milvan'ın orijinal seslendirişi.
Bir şey diyeceğim, bu İtalyanca bir şarkı mıymış?
Evet hocam. Aranjman.
Ormai non esco quasi più, ho perso il gusto
Bu sesi ne kadar kısıkmış kadının bu arada. Baya nodüllüymüş.
se c'è chi è colpa,
Allah'ım o kıyafet yeter bana ya. Hiçbir şey istemiyorum. Budur yani.
quello sei tu.
<laughs> Çok acayip.
Non domandarmelo però, questo
Çok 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 sert ve abartılı.
te lo do.
Baby Monster beklemeyin. O kaydı yapmayacağım.
Io vorrei, se lo vorrei, credi ho fatto l'impossibile, ma un discorso insieme a te, in fondo si esaurisce dopo qualche frase un po' banale.
<laughs> Çok acayip şarkıcıymış ama.
Ed invece io, e lo sa Dio, io vorrei venire incontro,
Aa, ne kadar güzelmiş Özgün ya. Çok farklı bir şeymiş bu ha.
Ya biz ne güzel dönemlerden geçtik hocam. Bizim jenerasyon.
ma introverso come sei,
Ya kadının bütün hareketleri çok abartılı. Onu söyleyeyim yani. Sahnesi çok abartılı. Yani biz artık böyle bir şeyi kaldıramayız, izleyemeyiz artık. Bitti böyle bir dönem. Ama okuyuşu çok acayip güzel. Çok güzel.
chiudi Nel tuo
Ve pes sesleri baya böyle şey çünkü yani nodüllü bir ses.
prendo tutto come un fatto personale.
Evet, orijinal. Şaşırdım. Teşekkür ederim Özgüncüm. Güzel. Gerçekten güzel. Farklıymış.